Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ariel bebeğimizin etek kenarındaki çiçek desenini göstereceğim sizlere. Bunun için beyaz ipimizi eteğimizin kenarına sabitledik ve 14 tane tekli trabzan HDC yapıyoruz. Bir çiçeğimizi yapıyoruz. Sonra yine 14 tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi yapmayı göstereceğim. 1 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere arkadaşlar bir tane tekli trabzan HDC yaptık. Şimdi 1 2 zincir çektik. Pardon. Bir tane tekli trabzan yaptık. 1 2 zincir çektik. 1 sık iğne. 1 2 zincir çektik. HDC 1 2 sık zincir çektik. 1 sık iğne. Evet, şu kısma iki tane yaptık arkadaşlar. Şimdi şu karşı tarafa, karşı lobumuzu şu kısma işleyeceğiz çiçeğimizi. 1 2 zincir çekiyorum. Bir önceki HDC'mize tığımı geçirdim. 1 HDC yaptım. 1 2 zincir çektim. 1 sık iğne. 1 2 zincir çektim. 1 HDC, 1 2 zincir çektim. 1 sık iğne. Şimdi arkadaşlar 1 2 zincir çektim ve şu kısma, bakın şu zincir olan kısma şimdi yapıyoruz çiçek yaprağımızı. Bir tane tekli trabzan, 1 2 zincir, 1 sık iğne. Bu şekilde bakın 1 2 3 4 5 tane çiçek yaprağımız oldu. Şimdi yine aynı sıramızdan 14 tane 1 2 3 4 5 pardon 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tekli trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tığımı batırdım. 2 zincir çekiyorum. Ve yine aynı şekilde çiçeğimizi yapmaya devam ediyoruz. 2 zincir çektim. 1, 2, 1, 2. Evet, şöyle iki tane yaprak yaptık. Çiçek yaprağı karşı tarafa geçiyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. 1, 2 zincir. 1, 2, bir tane sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Şimdi şu zincire bir tane çiçek yaprağı yapacağız. Bir sık iğne. Evet, bu şekilde arkadaşlar çiçek yaprağımızı yapıyoruz. Şöyle. Ve sonrasında arka kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tekli trabzan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde eteğimizin komple etrafını sıra sonuna kadar çiçeklerimizi yapıyoruz. Hoşça kalın.